Bu işlemler için vergi mükellefi olmamız gerekiyor mu? Gerekmiyor. Direkt şirket kurmadan, vergi mükellefi olmadan gelip burada mağazanızı satın alarak e-ticarete başlayabilirsiniz. E peki vergisiz nasıl oluyor diyeceksiniz. Vergisiz değil. İnsanlar çoğu zaman böyle anlıyor. Bir vergi var ama bu vergiyi şirket olarak biz ödüyoruz kaynakta. Siz gelip burada e, vergi mükellefi olmadan ticarete başlayabiliyorsunuz. Başladığınız anda da kazançlar elde edebiliyorsunuz. E, ciroları kastetmiyorum. bin lira ciro yaptınız, örnek veriyorum, ya da on bin lira ciro yaptınız. İşte atıyorum bin lira kazanç elde ettiniz. O bin lira kazancınızı direkt banka hesabınıza nakit olarak çekebiliyorsunuz. İşte banka hesabına nakit olarak çekerken kaynakta yüzde yirmi vergilendirme yapıyor devlet. Yasal kazancınızı direkt hesabınıza almış oluyorsunuz. Zaten vergisi olmayan hiçbir iş yasal iş değildir arkadaşlar. Altını tekrar çizeyim. Bizim genel merkezimiz nerede? Belki unutuluyor. Yıldız Teknik Üniversitesi, Teknopark'ta. Yani devletin onay vermiş olduğu bir e, merkezde biz şey yapıyoruz, faaliyet gösteriyoruz. Böyle e, merdiven altı, iki gün önce kurulmuş, kafasına göre esen bir yapı değil burası. Denetlenen bir kurum.